Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber on birinci sınıflar için Orijinal Akademi'nin hazırladığı yazılıya hazırlık sorularını beraber çözelim. İlk sorumuza bakalım. seksen üç pi bölü iki radyanlık açının esas ölçüsü kaç radyandır diye bize sormuş. Arkadaşlar seksen üçü yazıyorum. Burada bizim paydamız olan iki önemli. Paydamızın yani ikinin iki katını alıyorum. dört yaptı. seksen üçü dörde bölüyoruz. Kalan da önemli. Bakın kalanımız üç. O yüzden üç pi yazdım. Bölü eski paydamız olan ikiyi yazıyorum. Yani esas ölçümüz üç pi bölü iki radyanmış. Devam edelim ikinci sorumuza. Şimdi analitik düzlemin ikinci bölgesinde olan A eksi dört bölü beşe K noktası merkezi birim çemberin üzerinde olduğuna göre K kaçtır diyor. Arkadaşlar bu A noktası birim çember üzerinde ise x kare artı y kare eşittir bir denklemini sağlamak zorunda. Ve A noktamız iki, analitik düzlemin ikinci bölgesindeymiş. O zaman arkadaşlar x'imiz burada negatif olmalı. Zaten bakın burada x'imiz eksi dört bölü beş yani negatif. Y'miz ise arkadaşlar pozitif olmalı. Yani buradan şunu anlıyorum. Benim bulacağım k değeri pozitif çıkacak. O zaman başlayalım. X yerine farklı bir kalem kullanayım şurada. X yerine eksi dört bölü beş yazıyorum. Onun karesini alacağım. Y yerine k yazıyorum. Eşittir bir. Eksi dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş. K kare eşittir bir. K'nın karesini burada yalnız bıraktım. on altı bölü yirmi beşi de karşıya attım arkadaşlar. Buradan bakın yirmi beş kere bir yirmi beş, on altı çıkardık. dokuz bölü yirmi beş mi? Arkadaşlar her iki tarafın karekökünü alıyorum. Burası e, bakın şurası çift kuvvet olduğu için karekökünü alıyorum ya. Mutlak içinde çıkar. Mutlak değer K. Biraz güzel yazalım. Pardon. Mutlak içinde K. dokuz dışarı ne diye çıkar? üç. beş ne diye, yirmi beş ne diye çıkar? beş diye. Yani bu şu demek, K üç bölü beş de olabilir veya K değeri eksi üç bölü beş de olabilir. Fakat bakın ben burada demiştim ki K'mız ne olacak? Pozitif olmak zorunda. O zaman bizim K değerimiz arkadaşlar üç bölü beş olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Bu da güzel bir soruydu.
Üçüncü sorumuza beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar burada betamız var. Belki tam net göremiyor olabilirsiniz. Burada alfa açımız var. A B C dik üçgeninde diyor. Alfa beta verilmiş. A B kenarı üç, A C kenarı beş birim olarak verilmiş. Bize kos alfa artı sin beta ifadesinin değeri soruluyor. Şimdi karşımızda bir dik üçgen var. E bizim peki özel üçgenlerimizden hangisi vardı arkadaşlar? Burada üç, dört, beş üçgenimiz var. Yani B C kenarında ben dört olarak buluyorum. Şimdi kos alfa diyor. Şimdi kosinüs ne demek arkadaşlar? Komşu dik kenar bölü hipotenüs demek. Bu arada hipotenüsü de belirleyelim. doksanın karşısındaki beş, yani A C kenarımız bizim ne? Hipotenüsümüzdür. Bunu da belirledik. Şimdi alfaya bakacak olursak alfa buradaki açı arkadaşlar. Komşusu ne? dört. Hipotenüs ne? beş. Bu kadar. E, sin beta'yı bulalım. Sin beta'yı sormuş bize bir de. Sinüs ne demek arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü hipotenüs demek. Hemen beta'nın karşısına bakın. dört. Hipotenüs ne? beş. Bize bu iki değerin toplamı soruluyor. Paydayı yazdım. dört ile dördü topladım. Cevabımız buradan sekiz bölü beş olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Soru dörde bakalım. Şimdi farklı bir kalem kullanalım burada. Karşımızda A B C'de yamuk. D C kenarıyla A B kenarı paralel. Alfa açımızı görüyorsunuz. Tanjant alfa değeri sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ben bu yamuğun içine bir paralel kenar oluşturacağım. Alt tabanla üst taban birbirine paralel ya. Diyorum ki A D kenarıyla da şöyle çizdiğimde oluşan, hatta buraya da şöyle yapayım biraz daha. Buraya da K diyeyim. A D kenarı ile C K, C K kenarı birbirine paralel olsun diyorum. O zaman arkadaşlar D C beş ise A K nedir? beştir. E, A B'nin tamamı on olduğuna göre buraya ne kalır? beş kalır arkadaşlar. A D kenarı üç santim ise C K kenarı da nedir? üç santimdir. E arkadaşlar burada yine üç, dört, beş dik üçgeni yok mu? Hani bakın şöyle diyorum. C K B üçgenine baktığınızda kenarların üç, dört ve beş olduğunu görüyorum arkadaşlar. Buradan şöyle diyebilirim çok rahat. beşin karşısındaki açı, yani şu açı doksan derecedir deriz çok rahat. Burada üç, dört, beş dik üçgeni var.
Yani isteyen ispatlayabilir. Hatta ispatlayalım isterseniz arkadaşlar nasıl doksan olduğunu. Bakın direkt diyebilirsiniz. Ama ben buraya şöyle bir beta açısı diyeyim. Buradan size bir kosinüs teoremi yapıp ispatlayalım. Kosinüs teoremi nasıl yapılırdı? beşin karesi eşittir. Dik kenar, pardon, kenarlarından biri üç, bir de dört, eksi iki çarpı kenarlarından biri üç, biri dört çarpı kosinüs beta derdik değil mi? Şimdi buraya bakalım. Bakın yirmi beş, dokuz, on altı yaptı. Burası da arkadaşlar çarpınca eksi yirmi dört yaptı gördüğünüz gibi. Düzenlemeye devam edeyim bakın. Şimdi bu eksi yirmi dört cos beta var ya, onu ben sol tarafa atayım. Burada yirmi beş var. Şu yirmi beşi de sağa atalım. Arkadaşlar burası yirmi dört cos beta yaptı. Burası da ne yaptı? sıfır. Her iki tarafı ben yirmi dörde bölersem kosinüs beta'yı ne bulurum? sıfır bölü yirmi dört ne demek arkadaşlar? sıfır demek. Peki hangi açımızın, bakın burada beta açısının ben size doksan derece olduğunu ispatlamaya çalışıyorum şu an. Hangi açımızın kosinüsü sıfır yapar? Tabii ki arkadaşlar doksan derecenin kosinüsü, yani kosinüs doksan nedir? Sıfırdır. Bakın böyle de ispatlayabilirsiniz. Bakın buradan ispatladık beta'nın doksan derece olduğunu. Bana soruda tanjant alfa soruluyor. Tanjant alfayı hemen yapalım. Tanjant alfa ne arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Bazılarınız diyecek ki hocam bu alfanın komşusu dört mü beş mi? Hani ben orayı karıştırıyorum diyenler olabilir. Arkadaşlar bakın doksan derecenin karşısındaki beş her zaman nedir? Hipotenüstür. beş hipotenüs olduğu için komşu olamıyor. Cevabımız böylece üç bölü dört olarak bulduk. Ben bakın şu kosinüs teoremini siz uygulamasanız da olur. Belki öğretmeniniz yazılıda ispatlamanızı isteyebilir. O ayrı bir konu ama ben buradan üç, dört, beş üçgenini hemen buldum. Niye beşin karşısındaki açıya arkadaşlar doksan derece dedim? Çünkü dik üçgenlerde baktığımızda en büyük kenarın karşısındaki açı en büyük açıdır sonuçta. Tamam. Devam edelim diğer sorumuza.
Evet, güzel bir sorumuz var yine. X ve Y birer e, bir gerçel sayı olmak üzere A şöyle tanımlanmış. Eksi üç cos x artı sin kare y şeklinde. Olduğuna göre diyor A'nın alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bizim cos x'imiz eksi bir artı bir arasında. Ee, benim sorumda eksi üç cos x'im var. Her, e, her tarafı ben eksi üç ile çarpacağım. Yalnız negatif sayıyla çarptığım için eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi biri eksi üç ile çarparsam üç yapar. Büyük eşit oldu. Eksi üç cos x büyük eşit eksi üç. Benim birazdan işlemlerde arkadaşlar küçüğe göre işlem yapmam gerektiği için bununla aynı ifade olan şunu kullanıyorum. Bak, düzenledim sadece. Şimdi sırada sin kare y kısmı var. Beraber oraya, oraya bakalım. Sin y, o da arkadaşlar neydi? Eksi bir artı bir arasında. Yalnız bana sin y istenmiyor, sin kare y isteniyor. O da arkadaşlar eşitsizliklerden hatırlayacağımız üzere ben bakın bir taraf negatif, bir taraf pozitif, bunu görüyorum. O zaman ne diyorduk? Sin kare y'miz sıfırla her iki tarafın karesini alın. Eksi birin karesi bir, birin karesi bir. Büyük olanı tercih edecektik. Fakat ikisi de aynı olduğu için zaten bir yazmak zorundayız. Ben bunu ne yaptım arkadaşlar? Tekrar ediyorum bakın. Sol taraf negatif, sağ taraf pozitif gördüğünüz üzere. Biz eşitsizliklerde görmüştük ki sin kareyi bulurken o zaman sol tarafı hemen sıfır yazıyorum ve her zaman küçük eşit işaretini koyuyorum. Sağ tarafı belirlerken ise eksi birin karesini aldım bir, birin karesini aldım bir. Normalde büyük olanı tercih edecektim ama burada ikisi de aynı olduğu için hemen biri yazdım. Şimdi bunun altına yazıyorum. Az önce bulduğum cevap, cevabın altına yazıyorum arkadaşlar bakın. Taraf tarafa ne yapacağım? Toplayacağım. Burası eksi üç yaptı. Burası eksi üç cos x artı sin kare y yaptı. Burası da arkadaşlar dört yaptı. Yani şöyle düzenleyebilirim. Şu kısım A demek değil mi? Bana A'nın alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin çarpımı soruluyor. Görüyorsunuz ki A'nın alabileceği en küçük değer buradan eksi üç, en büyük değer ise dörttür. Çarpınca eksi on iki olarak çok rahat buluruz. Devam edelim.
Bu da çok klasik bir sorudur, altıncı soru. Şimdi bakın yazıyorum buraya da. Tan alfa eksi kot alfa eşittir üçmüş. Böyle bir soruda arkadaşlar her iki tarafın karesini alıyorsunuz. Hatırlarsanız ben şuraya da yazayım. A eksi B'nin karesini nasıl alırdık? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, sonra da ikincinin karesi şeklinde. Bakın bu açılımı burada uygulayacağım. Birincinin karesi tan kare alfa, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, sonra da eksi kot alfanın karesi yani artı kot kare alfa. üçün karesi de dokuz. Bana şu ikisinin toplamı sorulmuyor mu? Yan yana yazıyorum. Ufak bir düzenleme yapacağım bakın. Sonra da arkadaşlar şurayı şöyle yazabilirim. Çoğunuz zaten biz özdeşliklerde bir şey öğrenmiştik. Onu çok rahat görmüşsünüzdür. Ne öğrenmiştik arkadaşlar? Tan alfa ile kot alfanın çarpımı birdi. Yani bakın burası bir. Yani şöyle yapabilir miyiz? Pardon. Şöyle yapalım, düzenleyelim. Burası bir. Yani burası şöyle diyebilir miyiz? Tan kare alfa artı kot kare alfa bir ile eksi ikiyi çarptık. Burası eksi iki mi yaptı gördüğünüz gibi? Hemen eksi ikiyi karşıya atıyorum. Artı iki diye geçiyor. Burada da dokuz var. Demek ki cevabımız buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? on bir olarak karşımıza çıkıyor. Bu da çok klasik bir soru dediğim gibi. Devam edelim. Yedinci sorumuza bakalım. Şimdi bizim açımız sıfır ile doksan derece arasında. Bakın burada yazıyor sıfır küçük, x küçük. Arkadaşlar pi biliyorsunuz yüz seksen derece. yüz seksen bölü ikiden doksan derece arası. Yani dar açı. Yani birinci bölgede bir açı. Şurayı düzenliyorum. Sinüs diyorum. O zaman burası doksan artı x oluyor. Burası da doksan eksi x oluyor. Şimdi arkadaşlar bu doksanları görünce isim değiştirme olayları vardı hatırlarsanız. doksan artı x hangi bölgede bir açı? doksana mesela on ekledim, yüz yaptı. İkinci bölgede değil mi? İkinci bölgede sinüsün işareti ne? Artı. O yüzden buraya bir şey yazmama gerek yok. Ama eksi olsaydı mutlaka yazardım. Bakın tekrar ediyorum. X mesela on derece olsun. doksana on ekledim, yüz. yüz hangi bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüs artıdır. O yüzden işaretimizi artı yazmıyorum. Fakat burada doksan yazdığı için sinüs neye dönüşecek? Kosinüse dönüşecek. Burası bitti bakın, dönüştürdüm. Şimdi buradayım. doksan eksi x yani doksandan on çıkardım. seksen değil mi?
Hangi bölgede? seksen. Birinci bölgede. Birinci bölgede kosinüsün işaretini artı. O yüzden yine yazmıyorum. Fakat burada doksan gördüğüm için kosinüs neye dönüşecek? Sinüse dönüşecek. Şimdi benden soruda kotanjant x isteniyor. Ben şunu biliyorum. Kotanjant demek arkadaşlar cos x bölü sin x demek. O zaman ben de şöyle bir şey buldum gördüğünüz gibi. Her iki tarafı bakın. Sin x'e bölersem şurası, şu sol taraf kotanjant x değil mi? E burası da arkadaşlar sin x bölü sin x ne yapar? bir. Bana kotanjant x'in değeri soruluyor. Gördüğünüz gibi karşıma bir olarak çok rahat çıkıyor. Devam edelim. sekizinci soruma bakayım. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir soruda ben şuraya x diyorum. Buraya da y diyorum. Bana soru x artı y'nin cevabını sormuş oluyor değil mi? Bu arada biliyorsunuz arksinler eksi doksanla doksan arasında çıkmalı. Hemen yazıyorum. Arc sinüs bir bölü iki cevabı x ya. Hani ben x dedim. Biraz uzağa yazayım şöyle. Şimdi arkadaşlar her iki tarafın ben sinüsünü alacağım. Sin ile arksin birbirini götürdüğü için bir bölü iki eşittir ne oldu? Sinüs x demek. Ben şunu biliyorum ki arkadaşlar. Sinüs biliyorsunuz otuz bir bölü iki demek. O zaman x'i buradan bulduk mu? Bulduk. Ama çoğunuz diyecek ki hocam ben hatırlamıyorum onun sin otuz olduğunu. Hemen şu otuz altmış doksan üçgenimizi yazalım. Şimdi arkadaşlar ben ne demiştim? otuzun karşısına her zaman A deriz. altmışın karşısı A kök üçtür. doksanın karşısı A C kenarı ise otuzun karşısına her zaman iki katıdır. Buradan da bakın teyit edelim. Sin otuz gerçekten bir bölü iki mi bakalım. Karşısı arkadaşlar A, hipotenüs yani doksanın karşısı iki A. A'ları sadeleştirin bakın. Gerçekten de sin otuz bir bölü iki demekmiş. Yani doğru bulduk. Şimdi devam edelim. Turuncu kalemi alalım. Bana diyor ki arc sin eksi kök üç bölü ikinin cevabı y olsun demişim ben. Yine her iki tarafın nesini alıyoruz arkadaşlar? Sinüsünü alıyoruz. Bakın. Sin, arc sin gitti. Burası eksi kök üç bölü iki kaldı. Burası da sinüs y oldu.
Ben şimdi diyorum ki arkadaşlar normalde eksiyi unutun. Sinüs kaç kök üç bölü iki? Sinüs altmış kök üç bölü iki. Ama eksi varsa eksi altmış. Çünkü bakın bizim açılarımız eksi doksan ile artı doksan arasında çıkabiliyor. Az önce otuz buldum. Eksi doksan ile doksan arasında mı? Evet, bir problem yok. Şimdi eksi altmış buldum. Eksi doksan ile doksan arasında mı? Evet, yine bir problem yok. Ama yine diyeceksiniz ki hocam ben nasıl hani sin altmış kök üç bölü iki yapıyor? Onu bir buradan teyit edeyim. Edelim. Bakın. Sin altmışa bakalım beraber. Karşı dik kenar A kök üç, hipotenüs yani doksanın karşısı iki A. Bakın sadeleştirin. Gördüğünüz gibi sin altmış demek kök üç bölü iki. Yalnız eksi olduğu için biz bunu eksi altmış yaptık. Bana x artı y soruluyordu. Ben çünkü soruyu en son böyle düzenlemiştim. X'imiz otuz, y'miz eksi altmış. Toplayınca arkadaşlar eksi otuz çıktı. Normalde bu olabilir cevaplarda. Biz bir test çözüyorsak belki radyan olarak istemiştir bizden. Nasıl bulabiliriz cevabı o zaman? Eksi işareti koyuyorum. Biliyorsunuz pi yüz seksen demek. yüz seksen bölü arkadaşlar altı olursa, yani eksi pi bölü altı olursa o da eksi otuz demektir aynı zamanda. Tamam. Şimdi diğer dokuzuncu soruma geçiyorum. Bu da çok güzel bir kosinüs teoremi sorusu. Nereden kosinüs teoremi yapacağımı anladım. Şimdi üç tane kenar belli, bir tane açı var. Zaten bana kosinüs alfayı sormuyor mu? Burada tabii ki kosinüs teoremi uygulayacağım arkadaşlar. Hemen alfanın karşısında hangi kenar var? Kök on dört var. O zaman kök on dördü yazıyorum. Onun nesini alıyorum? Karesini alıyorum. Diğer kenarlar ne? üç ile beş. üçün karesi, beşin karesi, eksi iki formülde var. Diğer kenarlarımız ne? üç, beş çarpı kosinüs alfa. Formülümüz bu şekilde zaten. Kök on dördün karesi on dörttür. üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş. Burası da arkadaşlar eksi otuz mu çıktı? Bakın düzenleyelim. Gerisi işlem. Eksi kos otuz alfayı ben sola atıyorum arkadaşlar. Artı yaptı gördüğünüz gibi. on dördü de sağa attım. Buradan burası da yirmi çıktı. Her iki tarafı kos otuzun önünde otuz, pardon kos alfanın önünde otuz yazdığı için otuza bölüyorum. Buradan kos alfa yirmi bölü otuz, yani sadeleştirince arkadaşlar bu ne çıkar? Sıfırlar gitti bakın. Kos alfa ne demek oldu? iki bölü üç demek oldu. Zaten bana onu soruyor. Diğer sorumuza da bakalım hemen.
Bu da arkadaşlar çok rahat bir sinüs teoremi sorusu. Nereden anladım? İki tane açım var görüyorsunuz. İki tane de kenar var. Zaten o kenarlardan da birini soruyor. Peki teorem nasıl uygulanıyordu? Bakın kırk beşin karşısında x var değil mi kenar olarak? X bölü sinüs kırk beş. otuz derecenin karşısında altı var. altı bölü sin otuz. Şimdi arkadaşlar ben size yine burada hem otuz altmış doksan hem kırk beş kırk beş doksan üçgenlerini çizeyim. Hatırlatmak amaçlı. Çünkü sin kırk beş lazım bana. Ezbere bilenler için kolay. Hatırlamayanlar için çiziyorum. Tamam. Şimdi burası kırk beş kırk beş doksan üçgeni olsun. Bu ikizkenar bir dik üçgen. Dik kenarlar arkadaşlar A A ise doksanın karşısı A kök ikidir. E bana bu soruda sin kırk beş lazım. Hemen bulalım bakın. İstediğiniz kırk beşi seçebilirsiniz. Ben şurayı seçiyorum. Karşı dik kenar ne? A. Hipotenüs ne arkadaşlar? A kök iki. Sadeleştirdim. Burası ne çıktı? bir bölü kök iki. Çoğunuz diyecek ki hocam bir bölü kök iki diye değil ben kök iki bölü iki diye biliyorum. Çünkü ikisi aynı bakın. Eşleniğiyle çarpıyorum. Kök iki kere bir kök iki. Kök iki kere kök iki iki yaptı. Yani burası ne oldu arkadaşlar? X bölü kök iki bölü iki yaptı. altıyı da yazdım. Şimdi sırada sin otuzu bulmak var. Burada da otuz altmış doksan üçgenini beraber yazalım. otuzun karşısı A olsun dedim. altmışın karşısı o zaman A kök üç olur. doksanın karşısı da iki A olur. Bana sin otuz lazım. Bakalım. otuzun karşısı görüyorsunuz A. doksanın karşısı iki A. A'lar sadeleşti. Buradan da sin otuz bir bölü iki demek oldu. Onu da yazıyorum arkadaşlar buraya. Şimdi birinci kesir aynen kalır. İkinci kesri ters çevirip çarpacağım. Birinci kesir aynen kalır. Arkadaşlar şöyle yapalım. İkinci kesri ters çevirip çarpacağım. Bu arada bu ikileri sadeleştirebilirsiniz. O zaman şöyle mi oldu? X bölü kök iki eşittir altı bölü bir. İçler dışlar çarpımı yapalım. Buradan x altı kök iki olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.